Hem e, geçmiş olsun dileklerimizi paylaşmak, hem dayanışma dileklerimizi paylaşmak üzere e, kurumların ziyaretinde bulunduk. İzmir İl Örgütümüz e, en başından itibaren, e, depremin ilk dakikalarından itibaren e, yurttaşların sorunlarını tespit etme, bu yaşanılan sorunların çözümü, e, fiziksel ihtiyaçların e, tespit edilmesi noktasında e, gerekli sorumluluğu göstererek e, ilk andan itibaren çadırların e, kurulması aşamasında AFAD ile e, koordineli çalışma, e, çadırlara yerleştirilen yurttaşların fiziksel ihtiyaçlarını karşılama noktasında e, bir koordinasyon halinde e, demokratik kitle örgütleriyle, yerel yönetimlerle, meslek örgütleriyle koordineli bir şekilde çalışmalarını sürdürmüşlerdir. İzmir İl Örgütümüz de burada gerekli duyarlılığı e, göstermiştir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Biz meslek odalarını e, ziyaret ettik. E, üyelerinden yaşamını yitirenler vardı. Baro üyesi e, avukatlardan, e, Tabipler Odası e, üyesi e, hekimlerden, Sağlık Emekçileri Sendikası üyesi e, hemşirelerden, hekimlerden hem kendi yaşamını yitirenler hem yakınları yaşamını e, yitirenler vardı. Hem e, acılarını paylaşmak, başsağlığı dilemek üzere e, kurumlarla ziyaret, bir dizi ziyaretler gerçekleştirdik ve bu ziyaretlerin sonucunda da e, bu deprem nedeniyle yaşanan sorunların, e, sıkıntıların bir kez daha altını çizmek istiyoruz. Burada en göze çarpan şey e, özellikle çadır kentlerde e, gıda gibi, yiyecek gibi e, çadırların kurulmasıyla ilk e, aşamada barınma sorunlarının çözülmesi gibi temel ihtiyaçların e, çözüldüğü gözlemlenmekte ve çadır sakinleri tarafından bu da ifade edilmiştir, ihtiyaçlarının karşılandığı. Ancak e, ortada şöyle bir sıkıntı vardı. Bir koordinasyonsuzluk söz konusudur. Yani gelen yardımların e, ihtiyaç sahiplerine ihtiyacı karşılayacak şekilde e, dağıtımı, dağıtımında bir koordinasyonsuzluk e, söz konusudur. Bu koordinasyonsuzluğun da kaynağında e, siyasi iktidarın e, merkezi bürokrasisinde yer alanların, e, merkezi iktidarın e, e, partizan tutumunun bir devamı olarak e, T M O B gibi, e, Tabipler Odası gibi, barolar gibi, sendika şubeleri gibi e, aslında mesleki birikime ve deneyime sahip kurumların, e, örgütlerin yardım taleplerini reddetmesi e, ve bu örgütlerden e, ilk andan itibaren e, buradaki yaşamın yeniden koordine edilmesi konusunda ihtiyaçların karşılanması noktasında bir araya gelme sağlanmadığı gibi yardım talepleri de reddedilmiştir. İnşaat Mühendisleri Odası nitekim hasar tespitinde ortak çalışma önerdiği halde bu öneri e, hükümet tarafından, hükümetin buradaki yerel yöneticileri tarafından reddedilmiştir. Yine partizanca tutum e, yerel yönetimlerin bu süreci koordine etmesinde, idare etmesinde, yurttaşların yaşadığı temel sorunların e, sorunların yarattığı ihtiyaçların karşılanması noktasında da e, yerel yönetimin dikkate alınmaması, yok sayılması tutumu hala devam etmektedir. E, bütün bunlara e, dikkat çekmek e, isterim. E, sevgili arkadaşlar, e, elbette ki e, aynı zamanda e, pandemi sürecini, e, pandeminin yarattığı sorunlarla birlikte gelen bir e, depremin e, yarattığı sorunları da yaşıyoruz. E, bu son bir depremin arkasından bir haftalık e, kamuoyuna yansıyan bilgilere baktığımızda pek görünmeyen bir alana işaret etmek istiyoruz. Özellikle sanayi havzaları, fabrikalar e, pandemi nedeniyle buralarda zaten çok ciddi sorunlar yaşanmaktaydı. Fabrikalarda salgın çok ciddi boyutlarda e, sürmekteydi. İşçilerin ve ailelerin yaşamlarını tehdit eden e, boyutta devam etmekteyken şimdi e, deprem vesilesiyle hem üretim e, kurumlarının, e, üretim yerlerinin, fabrikaların e, uğradığı hasar, zarar ya da e, işçilerin can güvenliğini tehdit edecek bir hasar almış mıdır? Bütün bunlara dair ayrıntılı bir çalışma yapılmadığı gibi üretimin de aksamadan devam ettiğini gözlemleyebiliriz. Başta sağlık kurumları olmak üzere e, belediyeler, vergi daireleri, bütün buralarda kamu kurumlarında da ciddi hasarlar olduğunu gözlemleyebiliyoruz ve bu kurumların da e, bu basına da yansıdı. Vergi dairelerinde olduğu gibi hasarlara rağmen, e, gözle görünen hasarlara rağmen e, çalışılabilir e, raporu verilerek e, burada emekçilerin yaşamlarını tehdit eden bir e, çalışmanın sürdürüldüğünü çok açık e, ifade edebiliriz. Kuşkusuz hem pandemi sağlığında bu çok açığa çıkmıştı ama deprem nedeniyle bir kez daha altını çizmek istediğimiz husus e, iş yeri hekimliği, iş yerlerinde işçi sağlığı ve e, iş güvenliği, e, işçi sağlığı ve güvenliği uzmanlığının e, yeniden örgütlenmesi, e, yeniden e, bu alana mercek tutulmasının önemi e, bir kez daha e, açığa çıkmış oldu. E, burada özel olarak altını çizmek istediğimiz bir husus da e, pandemi nedeniyle zaten tükenmişlik sendromu yaşayan sağlık emekçilerinin deprem nedeniyle e, yaşadıkları bu tükenmişlik sendromunun çok daha ileri boyutta olduğunu söyleyebiliriz. E, yurttaşlar bir travma yaşamıştır. Bu travmanın etkisini e, azaltmak, bir an önce bu travmanın etkisini yok etmek üzere kuşkusuz çalışmalar sürecektir ama şunu bilelim ki bugün e, bu çalışmaları yürüten sağlık emekçileri de aynı depremi yaşamışlardır. Aynı depremin e, travmasının etkisi, travmasının etkisi onların üzerinde de vardır. Ama sağlık emekçileri sanki depremi yaşamamış gibi kesintisiz bir şekilde sağlık hizmetini e, sürdürmesi beklenmekte. E, ve e, hala e, Sağlık Bakanlığı tarafından pandemi nedeniyle e, konulan e, işte izinlerin, emekliliklerin e, yasaklanması e, tutumu, nakillerin e, tayin taleplerinin yasaklanması tutumu İzmir'de de deprem sonrası da e, devam etmektedir. E, buraya e, bir e, dikkat çekmek isteriz. Elbette ki sağlık alanının çok kritik, çok özel önemde olduğunu biliyoruz. E, sağlık hizmetlerinin kesintisiz e, sürmesi gerektiğini de biliyoruz. E, fakat bu mevcut sağlık emekçileriyle, emekçilerini çok daha çalıştırarak, e, uzun çalışma sürelerine e, maruz bırakarak çözülecek bir sorun değil. Talepler kısmında e, buraya da ayrıca e, değinmek istiyorum. E, biz e, kurumların ziyaretinin yanı sıra e, çadır bölgelerini de dolaştık. Burada e, birkaç noktaya e, temas etmek isterim. E, öncelikle e, buralarda e, bir an önce çok hızlı bir şekilde e, yemek ve e, barınma sorununda e, olduğu gibi e, temizlik sorunu gibi yurttaşların günlük ihtiyaçlarının e, karşılanacağı önlemlerin çok hızlı bir şekilde alınması gerekiyor. E, önlemler alınmıştır ama bu e, alınan önlemlerin çok yeterli olduğunu söyleyemeyiz. E, banyo gibi, çamaşırhane gibi e, hizmetlerin verilmesi için özel donanımlı e, bir e, tedbirlerin alınması gerekmekte. E, biz e, her ne kadar hızlı bir şekilde çadır kentlerle barınma sorunları çözülmüş olsa bile, dayanışma en ileri yerden hızlı bir şekilde gösterilmiş olsa bile bu depremin e, etkisinin uzun süreceğini öngörebiliyoruz. Çünkü resmi rakamlara göre e, çok ağır hasarlı iki yüzün üzerinde bina var ve sanıyoruz ki on beş yirmi bine yakın yurttaş bugün barınma sorunuyla karşı karşıya. Dolayısıyla e, uzun erimli bir e, barınma sorununun çok hızlı bir şekilde e, çözülmesi, güvenlikli, sağlıklı bir şekilde yurttaşların barınabileceği e, tedbirlerin alınması e, ve e, çadır kent hayatının yeniden organize edilmesinin önemini e, vurgu yapmak istiyoruz. E, burada e, esas olarak e, kuşkusuz bu taleplerin yanı sıra e, sağlık emekçilerinin yaşadığı sorunlara vurgu yapmıştık. Öncelikle e, deneyimli bir sağlık emekçileri olarak kanun hükmünde kararnameyle ihraç edilmiş sağlık emekçilerinin bir an önce e, atamalarının yapılması, sadece e, K H K'lı sağlık emekçilerinin değil, aynı zamanda açıktan atamalarla e, sağlık hizmetlerinin e, personel açığının e, giderilmesi acil bir e, sorun olarak karşımıza durmakta. Yine çadır kentlerdeki yaşamda e, Çeşitli organizasyonlar söz konusu. E, acil ihtiyaçların karşılanması için kuşkusuz yerel yönetimler başta olmak üzere tedbirler alınmış. Mesela en dikkat çekici şey çocukların sosyal kültürel etkinliklerle travmayı atlatılması için gönüllü hizmetlerin yürüdüğünü gözlemleyebildik. İşte çadır tiyatroları gibi, e, şenlik, e, çocuk şenliği etkinlikleri gibi gönüllü öğretmenlerden, pedagoglardan, e, uzmanlardan oluşan ekipler faaliyet içerisinde çadır kentlerde. Ancak bu e, gönüllülerin e, kendiliğinden e, oluşturduğu bir e, etkinlik düzeninde kalmamalı. E, kreş başta olmak üzere, çocukların eğitiminin sürdürülmesi başta olmak üzere çadır kentlerde e, bu tedbirlerin alınması e, önemlidir. Temizlik, hijyen e, tedbirlerinin alınması önemlidir. Burada e, şunun da vurgusunu e, çok açık e, yapmak istiyoruz. Eğer burada e, İzmir depreminin e, yarattığı sorunların çok hızlı bir şekilde e, yurttaşların ihtiyacını görecek ve gerektiği bir şekilde çözülebilmesi için e, belediyeler, meslek örgütleri, sendikalar ve e, merkezi e, iktidara bağlı yerel e, bürokratik e, kurumların koordinasyon halinde e, birbirleriyle bilgi ve deneyim paylaşarak e, bu sorunu gidermeleri gerekiyor ve burada asıl sorumluluk o partizanca yaklaşımından bir an önce siyasi iktidarın vazgeçmesi ve böylesi bir e, koordinasyonu e, sağlaması gerekiyor. Burada asıl sorumluluk siyasi iktidara e, düşmektedir. E, kuşkusuz e, İzmir e, depreminde de bir kez daha gördük ki e, siyasi iktidar e, daha önceki yaşanılan depremlerden ders çıkarmamıştır. Burada e, rantçı belediyeciliğin e, yanı sıra e, rantçı bir kent e, yönetiminin e, kent politikalarının sürmesinin e, etkisinin önemli olduğunu söylüyoruz. E, özellikle en yıkıcı son dönemlerdeki yıkıcı sonuçlarını yaşadığımız doksan dokuz depreminden bugüne meslek örgütleri, e, yerel e, birlikler, e, bu konunun uzmanları e, sürekli e, kentleşme, e, çarpık kentleşme, e, rantçı e, kent politikalarına dikkat çekmekte ve bir an önce özellikle İstanbul'da yaşanabilecek bir depremin yıkıcı sonuçlarına işaret ederek e, hükümetlerden tedbir alınmasını e, beklemekte, e, uyarılmakta. Ancak e, hükümetin bu konudaki uyarıları dikkate almadığını söyleyebiliriz. Tabii ki e, rantçı bir politikanın sadece bu siyasi iktidarla da sınırlı olmadığını söyleyelim. Bu iktidar kendi e, önceli olan siyasi iktidardan rantçı politikaları devralmıştır. Ama bugün bu politikaları en derin yerden uygulamakta da geri durmamaktadır. Dolayısıyla evet, e, rantçı politika e, geçmişten bu, tar- bu tarafa siyasi iktidarların tercih ettiği bir politikadır. Ama yerel yönetimlerle birlikte iktidar süresini düşündüğümüzde A K P hüküm, son yirmi beş yılın sorumluluğu A K P hükümetinin, A K P iktidarının e, üzerindedir. E, şimdi bu kadar e, uyarılar yapılmışken, depremde bu kadar yıkıcı sonuçlar yaşanmışken, e, hala örneğin Kanal İstanbul projesinde ısrar etmek, hala çarpık kentleşme politikasında ısrar etmek, hala kentin merkezlerine e, ellişer katlı, yüzer katlı gökdelenlerin dikilmesi politikalarında ısrar etmenin anlaşılır bir tarafı yoktur. E, bunların tamamı bir kentin yağma düzeniyle idare edilmesinin sonuçlarıdır. Bunlar e, aslında hükümetin sadece siyasi iktidarın duyarsızlığıyla açıklanacak bir durum değil, tam tersine politik bir tercihtir. Bu hükümet de, bu iktidar da önceleri gibi rant düzenini tercih etmiştir. Bütün politikalarını bu rant düzeni, e, düzeni üzerinden kurduğu için e, Kanal İstanbul projesinden H E S'lere kadar, e, köprü projelerine kadar rant düzenini besleyecek, e, bir avuç sermayenin karlarını artıracak politikalarda ısrar etmektedir. Bu konuda uyarılara e, kulaklarını kapatmıştır. E, mühend-, e, hem İnşaat Mühendisleri Odası'yla yapılan görüşmelerde hem Jeoloji Mühendisleri Odası'yla yapılan görüşmelerde özellikle Bayraklı'daki zemin etütleri üzerinden yürütülen, uzmanları tarafından yürütülen tartışmalarda şunu çok çarpıcı bir şekilde açığa e, ortaya koymaktadır ki bu zemin üzerinde kentleşmeye e, izin verenler, onay verenler, buralara imara açılanlar, açanlar, buralardaki yapılaşmaya izin verenler bugünkü yıkımdan birinci derecede sorumludur. Bugünkü ölümlerden, yaralanmalardan birinci derecede sorumludur. Çok açık, doğa, e, doğa olayları e, kuşkusuz e, kaçınılmaz olacak. Deprem de olacak, fırtına da olacak, yağmur da yağacak. E, ama bunların sonuçlarına dair yirmi birinci yüzyıldayız. Gelişen teknolojisiyle, bilimle e, alınacak tedbirlerin çok daha gelişkin olduğunu e, ifade edebiliriz ve bu doğal afetlerin sonuçlarının can kaybıyla, mal kaybıyla yaşanmamasının yolu vardır. E, fakat ranta hizmet etmediği için, tek bir avuç tekelin çıkarına hizmet etmediği için bu politikalar uygulanmamaktadır. Bilimin, e, teknolojinin e, yol göstericiliğinde, daha doğrusu insanlık birikiminin antik çağlardan bugüne insanlık birik, e, insanlığın biriktirdiği deneyimler yok sayılmakta, görmezden gelinmekte ve bugün bir yağma düzeninin e, devamı için e, depremlerin ve e, sel e, felaketlerin yıkıcı sonuçlarının e, özellikle yoksul emekçileri vurduğu bile, e, vurduğunu bile bile iktidarlar buna göz yummakta, e, bütün bu politikalarda e, ahvahla e, günü geçiştirmeye çalışmaktadır. Dolayısıyla bugün açısından e, bu cinayet, e, doğal afetlerin sonucunda yaşanan can kayıplarını bir kader diye nitelememiz söz konusu değildir. Bu aynı zamanda bir cinayettir. Bu cinayette e, bakanlıklardan tutalım, merkezi iktidarın e, bu politikaları, rant politikalarını uygulayan merkezi iktidarın e, siyasi sorumluluğu vardır ve bu cinayetlerde e, payı, sorumluluğu vardır. Çünkü daha önceden alınacak önlemlerle biz bugün bu yurttaşlarımızı sürekli tartışılmakta, konuşulmakta ama siyasi iktidarlarda bu önerileri, bu te- önerilen tedbirleri, uyarıları göz ardı etmekte, kararlılığını sürdürmektedir. Biz bu açıdan şunu söylemek istiyoruz. Güvenli bir memlekette, sağlıklı koşullarda, güvenceli koşullarda yaşamak her yurttaşın hakkıdır. Deprem vesilesiyle e, sağlıklı ve güvenli e, barınma e, barınmanın bir doğal e, hak olduğu bilinciyle e, hem demokrasi mücadelesi hem e, insanca e, yaşanabilir koşulların olduğu, e, demokratik, demokratik hak ve özgürlüklerin güvenceye alındığı bir e, ülke mücadelesinde e, kuşkusuz bu depremin sonuçlarını yaşadığımızda e, güvenli barınma mücadelesi de demokrasi mücadelesinin bir parçasıdır. Bu siyasi iktidar rant politikalarında e, önceki iktidarları takip ettiği gibi aynı zamanda hak gaspları politikalarında da önceki iktidarları takip etmektedir. E, deprem boyu, e, pandemi boyunca açıkladıkları paketler e, pandemi koşullarında işçi ve emekçilerin yaşadığı sorunları çözmediği, bir avuç tekelin ve sermayenin çıkarlarını e, gözeten paketler açıklandığı gibi doksan dokuz depreminde de siyasi iktidarın mezarda emeklilik yasasını çıkardığı gibi bugünkü iktidar da bugün İzmir depreminin hemen arkasından işçilerin e, kıdem tazminatı başta olmak üzere var olan güvenceli çalışma haklarını başta olmak üzere en temel haklarına saldırı yasasını gündemine almıştır. Bir kez daha buradan hatırlatmak istiyoruz. E, doksan dokuz depreminde e, mezarda emeklilik e, yasasını çıkaranların sonucu e, sonu siyasi e, mezarlık olmuştur, siyasi çöplük olmuştur. Bu iktidarın da bu e, emek düşmanı, işçi düşmanı, e, halk düşmanı politikalarının sonucu e, bu e, siyasi mezarlıktan nasibini alacaktır.
E, ben buradan e, bir kez daha sözlerimi bağlarken e, İzmirliler başta olmak üzere bütün Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimi e, iletmek istiyorum. Ancak e, bu acıları yaşamamanın tek bir yolu vardır. E, birlikte mücadele, mücadelede kararlılık, e, ortak çıkarlar etrafında, ortak talepler etrafında politik görüşümüz ne olursa olsun, inancımız ne olursa olsun, etnik ya da ulusal kimliğimiz e, ne olursa olsun, dinsel inancımız ne olursa olsun, e, yaşadığımız ekonomik, sosyal e, koşullar e, ortaktır. Bizi birleştiren e, koşullar bu koşullardır. E, daha özgür, daha demokratik, daha yaşanılabilir Türkiye bu ülkenin seksen üç milyonun hakkıdır. Böylesi bir ülkeyi kuracak olan da e, emeği ışıtan e, ellerin sahipleridir. E, Soma işçileri kendi ekonomik ve sosyal talepleri için mücadele ederken nasıl ki e, depremde depremin e, yarattığı enkazı kaldırmak, enkazın e, altında kalan canları kurtarmak için e, çekintisiz bir şekilde e, kurtarma ekipleri içerisinde yer almışsa, işte emeğin bu aydınlık yüzü de ülkemizin e, sermayenin karanlık düzenini, bu karanlığını yırtacak, e, ülkenin e, geleceğini aydınlatacaktır. E, ülkenin geleceği emeğin ışığıyla aydınlanacaktır. Ben e, sözümü böylece bağlamak istiyorum. Bu duygularımla bağlamak istiyorum. E, başkanım sizin ekleyeceğiniz bir şey, başkanım sizin ekleyeceğiniz bir şey.
Evet, öncelikle Sayın Genel Başkanımızın İzmir'deki bu soruna eğilmesi e, tabii ki çok önemli. Teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldi, sorunu eğildi. İzmir'de gerçekten e, yıllardır biriken, başkanımız da çok e, açıklama, detaylı olarak açıkladı. Biriken bir konut sorunu var. Yani ranta kurban gidiyor ne yazık ki. Halk işte e, görüyoruz bu depremin bir beş on saniyesi daha uzun sürmesi durumunda belki şu andaki gördüğümüz yıkımın on katı bir yıkımla da karşı karşıya kalabilirdik. Ama işte bunu geçmişte iktidar olmak için buna göz yumanlar, bilmiyorum şimdi bu konuda nasıl bir vicdan duygusu içerisindedirler. İnsanları o kadar böyle mağdur etmek, böyle baktığımız zaman, dolaştığımız zaman yani üç kilometre, üç bin metre çapında bir daire içerisinde baktığınızda neredeyse binaların yarısına yakını hasarlı durumda. Çatlaklar, yarıklar, işte yıkılan binalar, yani bir e, geçmişte yani suların toplandığı göl şeklinde olan, yani ördeklerin yüzdüğü alanlar ne yazık ki o bataklıkları bu şekilde konut alanına çevirdiler ve bunun da biraz da ranta kurban giderek işte nasıl olsa işte şehrin de merkezi yerleri, konutlar daha siteler, caddeler geniş, biraz da yeni dizaynla da insanları da biraz cazibe merkezi haline getirdiler buradan konut alması için. Ve bu şekilde insanlar birikimlerini e, burada topladılar ama e, sonuçta gördüğümüz e, burada yani o heyecanla ev alan, konut sahibi olan e, birçok insan şu anda buradan kurtulmanın yollarını arıyor. Yani insanları bu duruma getirenler e, bence bunun hesabını vermelidirler. Evet, ilginize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.